Karşıdan al, karşıdan al gel.
Soldan çal. Tamam karşıdan.
Amına çocukları siktirin gidin lan.
Şalay oyuna girecek.
Lan üç kişi benden çalıyor.
<laughs> Al al denizden al, denizden.
<laughs>
Lan alo.
Lan Overlord siktir denizden çal lan amına kodum piçi.
Ya reis salsana beni.
Denizden çal denizden.
24.
Amına kodum sala böyle kazanamıyoruz, git denizden al.
Lan fulldi amına koyayım, benimki fulldü ya.
Denizden al amına soktuğumu Overlord'a.
Ya benden ne istiyorsunuz ya?
Bravo sen bana geldin. Ben bir şey istemiyorum ki. <laughs> Dursak almasak gidecek ya.
Ya Hikmet'inki hangisi amın çocuğu? Seni var ya bir tane verirsem orospu çocuğu.
Burada koşarken
Bak ya bak. 2 saniye bırakıyorum geliyorum alıyorum.
Ya şu Overlord'dan alır mısınız?
Mecbur alacağım.
Be Overlord'a bakar mısınız amına?
Sol alttan alsana Bravo. Altta deniz alır.
Overlord!
Hikmet siktir git lan Hikmet.
sonrasında devam edemiyor. Ve Şalay kenarda. Oyun hareketlendi.
Orospu çocuğu bana kilitlendi, aldı hepsini ya.
Hayır.
Abdülkerim.
Kaan'ın şey bana kilitlendi. <laughs>
Başka bir şey yapmadı amına kodum.
Ben denizden çalıyordum. Denizden çalıyordum. Sen benden almaya başladın.
Sonra sen bana